Her şey 1921'de İran'da yapılan bir darbeyle başladı. Darbeyi yapan, o dönem iktidardaki Kaçar Hanedanlığı'nın bir subayı olan ve ülkedeki iç ayaklanmaların bastırılmasında başarılı olan Rıza Han, 1878 senesinde İran'ın Mazenderan bölgesinde bir albayın oğlu olarak dünyaya geldi. Askeri eğitim alan Rıza Han, subaylığı döneminde hızla yükselerek albaylık rütbesine terfi etti. O artık hanedanlığın en başarılı subaylarından biri olmuş, hanedan ailesinin de adeta göz bebeklerinden biri haline gelmişti. Kaçar Şahı, ülkenin mutlak hakimi olarak kabul edilse de aslında birçok bölgede aşiret reisleri ve yerel yöneticiler neredeyse bağımsız hareket ediyordu ve halk perişan haldeydi. Şii ulemalar sadece dini değil, aynı zamanda toplumsal ve ekonomik güce de sahipti. Hukuk sistemi büyük ölçüde şeriat kurallarına ve ulemanın fetvalarına dayanıyordu. Mollalar hem medreseler hem de halk üzerindeki etkileri nedeniyle devlete alternatif bir otorite oluşturmaktaydı. Dünyanın en eski medeniyetlerinden olan Pers İmparatorluğu'na ev sahipliği yapmış ve önemli miktarda petrol yatakları keşfedilmiş ülkede yaşananlar hakikaten dayanılır ve sürdürülebilir gibi değildi. 1921'e gelindiğinde İngilizlerle işbirliği yapan Albay Rıza Han ülkede kansız bir darbe gerçekleştirdi. Darbenin ardından son hanedan Ahmet Şah Kaçar'ın ülkede kalmasına izin verildi. Ancak yetkileri elinden alınan hanedan tedavi gerekçesiyle Avrupa'ya gitti ve bir daha da ülkesine dönmedi. İran Meclisi Kaçar Hanedanı'nı resmen tahttan indirirken Rıza Han ise yeni meclis tarafından önce Savaş Bakanı, ardından da Başbakan oldu. Bu süreçte ordu, bürokrasi ve meclis üzerindeki kontrolünü iyice güçlendiren ve 1925'e gelindiğinde İran Meclisi tarafından Şah unvanı verilen Rıza Han soyadını da Pehlevi olarak değiştirdi. Ancak bu darbeyle gelen süreç ülkeye bir demokrasi getirmemiş, anayasal monarşinin içinde meclis kararıyla iktidarın el değiştirmesi şeklinde gerçekleşmişti. Evet, İran, onca zenginliğine rağmen halkı çok fakir bir ülkeydi ve yönetimdeki diktatörün adı değişse de halkın makus talihi değişmemişti. İngilizler sayesinde iktidara gelen Şah Pehlevi çok uzun yıllar Batı yanlısı bir politika izledi. Şah, bu darbede kendisine destek veren İngilizlerle mollaların baskısı altındaydı ve ülkede hayal ettiği cumhuriyeti kurmasına izin verilmiyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngilizlerin isteklerini yerine getirmeyen Şah'ın bu resti, İran'ın Rusların başı çektiği ittifak güçleri tarafından işgal edilmesiyle sonuçlandı. Rıza Şah ile çalışamayacaklarını anlayan İngilizler, yerine küçük oğlu Muhammed Rıza Pehlevi'yi geçirip kendisini Afrika'da bir ülkeye sürgüne götürdüler.
Muhammed Rıza Şah zaten eğitim gördüğü Avrupa'dan oldukça etkilenmiş ve Batı yanlısı yönetim tarzını tereddütsüz benimsemişti. Fakat ülkedeki iptidai yaşantı ve ekonomik durum artık dayanılmaz olmaya başlamıştı. Üstelik ülkede eski Başbakan Muhammed Musaddık'ın İran petrollerini millileştirme hamlesi büyük ses getirmiş ve Musaddık'a destek veren halk hareketleri sokaklara taşmıştı. Tarihe 1953 darbesi olarak geçen bu ayaklanmadan sonra ülkeden kaçan Pehlevi, bir süre sonra ABD ve İngiltere'nin desteğiyle yeniden geri döndü. 1963'e gelindiğinde Beyaz Devrim adını verdiği bir dizi ekonomik, siyasi ve sosyal kararları devreye soktu. Bu yeni hamlelerin başında toprak reformu, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi, okuma yazma oranını artırmayı amaçlayan eğitim seferberliği, sağlık hizmetlerinin kırsala yayılması ve sanayi işçilerine çalıştıkları devlet fabrikalarından hisse verilmesi yer alıyordu. İran'ı hızla batı tarzı bir topluma dönüştürmek, yoksulluğu azaltmak ve sosyalist tehlikeyi engellemeyi amaçlayan bu reformlar kısa vadede bazı başarılar getirse de çoğunlukla devletçi ve tepeden inme bir anlayışla uygulanmış, toplum kesimlerinin beklenti ve talepleri dikkate alınmamıştı. Üstelik bu reformlar geniş kesimlerde tepki yaratmıştı. Özellikle kadın haklarının genişletilmesi ve dini kurumların etkisinin azaltılması din adamlarının sert muhalefetiyle karşılandı. Önde gelen dini liderlerden Ayetullah Humeyni, söz konusu bu reformları İslam'a aykırı bularak çok sert eleştiriyor ve onun bu çıkışı kitlesel protestoların yayılmasına neden oluyordu. Sonuç olarak, Beyaz Devrim kısa vadede bir modernleşme girişimi olsa da uzun vadede Şah rejimine karşı büyüyen hoşnutsuzluğun ve İslam devriminin ateşini yakan bir kıvılcım haline gelecekti. Diğer yandan Pehlevi'nin petrolden gelen kaynağı, özellikle altyapı başta olmak üzere inşaat sektörüne yönlendirmesiyle İran ekonomisinde müthiş bir büyüme baş gösterdi. 70'lerin sonuna kadar hızla büyüyen İran'ın geliri, 1973'te yaşanan petrol krizinde 20 milyar doları aşmıştı. Evet, bu dönem otoyollar, barajlar yapılmış ancak bu gelir toplumun her kesimine adil olarak yayılmadığı gibi tarım, sanayi ve teknoloji gibi alanlarda da uzun vadeli hemen hiçbir önemli büyük yatırım gerçekleşmemişti. Sanayi üretimi batıdan alınan hazır teknoloji ve makinelerle yapılırken, tüketim mallarına dayalı bir orta sınıfın oluşumuna da yol açmıştı.
Aynı şekilde toprak reformu da istenilen sonucu vermemiş, büyük toprak sahiplerinden alınan topraklar çoğu zaman küçük ve verimsiz parçalara bölünmüş, makinelerden yoksun kalan köylüler topraklarını bırakarak kentlere göç ederken, verimli toprakların ülkesi İran, gıda ithalatçısı bir ülke haline gelmişti. Üstelik yaratılmak istenen özel sektör hamlesinde de olması gereken başarı yakalanamayacak, sadece Şah'a yakın birkaç büyük iş insanını kısa sürede ülkenin en zenginleri haline getirecekti. Sanayi, ticaret, inşaat ve finans sektörlerinde faaliyet gösteren bu iş insanları artık rejimin adeta sembolü haline gelmişti. İşte bunların başında gelen isimse İran'daki köklü Yahudi Elganian ailesinin bir ferdi olan Habib Elganian'dı. Elganianlar, İran'da uzun yıllar ticaretle uğraşan bir aileydi. Ticaret ve iş hayatı konularında genç yaşta yetiştirilip, üniversite eğitimi yerine iş dünyasında erken deneyim kazanan Habib Elganian, çok küçük yaşlarda ticareti öğrenmiş ve erkenden iş hayatına atılmıştı. Ticaretteki başarıları nedeniyle kısa sürede Şah'ın gözüne giren Elganian, Beyaz Devrimin ardından hızla büyüdü ve plastik eşyalar, inşaat malzemeleriyle boru sanayinde faaliyet gösteren dönemin dev şirketi Plasco Industrial Group'u kurdu. Tahran'ın merkezinde inşa ettirdiği 17 katlı Plasco binası, ülkenin ilk modern gökdelenlerinden biriydi ve Şah Pehlevi'nin bu binaya baktıkça gurur duyduğu söyleniyordu. Aynı şekilde şirket de ülkedeki modern sanayinin ilk örneklerinden biri olmuş, Beyaz Devrim'in amaçladığı sanayi reformunun da sembollerinden biri haline gelmişti. Diğer yandan ABD ve Avrupa ile çok güçlü ticari bağlantıları olan Elganian, Batı'dan bu ülkeye büyük montanlarda mal getiren en büyük ithalatçılardan biriydi. Aynı zamanda İran Yahudi cemaatinin lideri olarak görev yapan ve Tahran Yahudileri Derneği Başkanlığını da yürüten Elganian, cemaatiyle saray arasında köprü oluyor, Şah'la aracısız iletişim kurabiliyordu. Bu arada petrol fiyatlarındaki gitgeller nedeniyle ülkede ekonomi alabildiğine bozulmuş, enflasyon tahammül edilemez hale gelmiş, görkemli binaların yapıldığı kentler adeta işsizler ordusunun kışlaları haline dönüşmüştü. İşte tüm bu yaşananlar neticesinde kaynayan kazan devrilecek, 1979'da gerçekleşen kanlı devrimle ülke yeni acılara sürüklenecekti.
Devrim nedeniyle diğer iş adamlarıyla birlikte ülkeden kaçan Elghanian kısa süre sonra işlerini toparlamak için geri döndü. Fakat bu hayatında yaptığı en büyük hata oldu. Tahran'da tutuklanan Elghanian'a çıkarıldığı mahkemede İsrail ile işbirliği yapmak, Siyonistlere yardım etmek, monarşiye maddi destek sağlamak ve kapitalist düzenin sembolü olma suçlamaları yapıldı. Üstelik avukat tutmasına da izin verilmemişti. Devrim mahkemesinde yaklaşık 2 saat süren yargılama sonunda yöneltilen tüm iddialardan suçlu olduğu kararı verilen Elghanian, 9 Mayıs 1979 günü kurşuna dizilerek idam edildi. Canını kurtararak ülkeden bir şekilde kaçmayı başaran diğer iş adamlarınınsa tüm varlıklarına el konuldu. Ülkeyi terk eden topluluğun çoğunluğu başta İsrail, ABD, Fransa, İngiltere gibi ülkelere göç etti. Devrimin ardından İran'ı terk eden Elghanian ailesi ise gittikleri ülkelerde de ticari hayatlarına devam ederken, Habib Elghanian'ın kurduğu bir dönemin gösterişli binası Plasco Building, 2017'de çıkan bir yangın sonucu çöktü. Bu olay bazı kesimler tarafından Elghanian'ın laneti şeklinde yorumlandı. Diğer yandan Habib Elghanian ismi İran'daki Yahudi cemaati tarafından unutulmadı ve şehit olarak anılmaya başlarken Tel Aviv'deki bazı sokaklara da ismi verildi. Uzun yıllar sonra kaleme alınan ve daha çok idamına vurgu yapılan Titan of Tehran, Tahran'ın Titanı isimli kitabı İsrail ve Amerika'da uzun süre medyada konu edildi. Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup, bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.